Yeni bir videodan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Yaşadığım bölgedeki tarihi alanlar asla videolara bir yenisi ekleniyor. Çünkü tarih olarak çok zengin bir yerde yaşıyorum ve buranın her metrekaresinde mutlaka bir tarih ortaya çıkıyor. İnsanların volkanik kaynaklı tüf kayalara oyarak yapmış olduğu evler burada çokça mevcut. Dağların içine oyarak burada insanlar kendilerine yerleşim alanları yapmışlar. Gezdiğim tarihi alanların yerlerini bildirmiyorum. Bu bölgelerin güvenliğini sağlamak amacıyla yerlerin konumunu asla paylaşmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu bölgeler kötü niyetli insanlar tarafından tahrip ediliyor. Buralara zarar verilmesin diye kesinlikle ben buradaki adresleri paylaşmıyorum. İnsanlar kayalara oyup kendilerine yaşam alanlar yapmışlar. Ve bu kayaların hepsinin içi bu şekilde odalarla mevcut. Bakın içerideki rafları mevcut. Her taş binanın içinde mutlaka rafları mevcut. Çünkü burada insanlar yaşıyorlardı. Onların yaşam alanları bu evlerin, bu odaların içerisiydi. Biz bugün sosyal hayatımıza dışarıda nasıl devam edip akşam olunca evimize geliyorsak, burada yaşayan insanlar da gündüzleri kendi işleriyle meşgul olup akşamları da evlerine gelerek burada istirahat ediyorlardı. Ve buradaki odaların hepsinin birer kullanım amacı var arkadaşlar. Burada iki tane depo var. Şöyle. Burası biraz daha derince bir yer. Büyük ihtimal buraya erzaklarını depoluyorlardı. Yine burada da bu şekilde bir deposu mevcut. Aynısından burada da var. Burası biraz daha derin. Yaklaşık bir 1,5 metrelik bir derinliği var. Buraları ayırmışlar. Burada kapısı var ama bu kapı kapatılmış. Günümüze yakın zamanlarda. Burada bir ocak var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani burası büyük ihtimal fırın olarak kullanılan bir yer. Burada ateş yakılıyordu. Bacasından dumanı gidiyordu arkadaşlar. Mutfağın içindeki ocağı görüyorsunuz. Burada ateş yakılıyordu. Pişirilecekleri yemeklerini işte erzaklarını burada pişirip burada pişiyordu. Buradan da o ateşin dumanı havalanıp gidiyordu arkadaşlar.
Buradan karşı odaya geçit var. Karşı odaya geçelim. Bu mağaraların hepsinin içinde birbirleriyle bağlantı var. Buradaki alan içi taşlarla dolmuş. Karşı taraf yıkıldığı için buradaki taşlar buraya düşmüş arkadaşlar. Odaların hepsinin içinde birbirlerine bağlantı var. Mesela buradan üst kata çıkan bir merdiven var. Buraya bu şekilde bir oluk yapılmış. Burada bir delik var. Dikkat etmek gerekiyor. Yine aynı şekilde karşı odaya bir geçit var burada. Yine duvarlardaki rafları görüyorsunuz.
Bir raf
Burada bir yine aynı şekilde rafı var. Burada yine bir raf yapılmış. Burada büyükçe bir oturma alanı var. Buradan yukarıya geçit var. Bu şekilde. Şunlar buranın merdivenleri. Buralara basarak yukarıya doğru şu delikten karşı tarafa geçiliyor.
çıkılıyor.
Burası büyük ihtimalle bir ailenin yaşamış olduğu bir daire diyebiliriz.
Bir alan.
İnsanların yaşamış olduğu bir evi. Şu karşıdan bir oluk vardı. Şimdi oradan geldik. Burada yine karşıya geçen bir kapısı var. Burası bu evin odası arkadaşlar. Buradan yukarıya doğru devam eden geçit var. Yani bir üst kata buradan çıkılıyor. Merdivenlerini gösterdim size. Buralara ayaklarımızı basarak kendimizi yukarıya çekip bu delikten içeriye giriyoruz. Bir diğer odası da burada var. Az önce ben buradan yukarı çıkmıştım ve buradaki kapıda diğer odaya geçmek için yapılmış olan kapısı. Burada yine bir oluk var arkadaşlar. Ama tabi burası zamanla tahrip olmuş.
Tabi delikler çok dar.
İnsanlar neden kayalara ev yaptı, neden buralara yerleşmek istedi diyecek olursak, buradaki yapıların birçoğu yani 3000 yıllık, 3500 yıllık yapılar. Yani aslında milattan öncesine dayanıyor buradaki evlerin tarihleri. Şudur sebep. Şimdi insanlar buraya geliyor yerleşmek için. Tabi bu bölgeye geldiklerinde dışarıya ev yapmanın Zor oldu.
Gördüğünüz
Kayaların volkanik tüften olduğunu anlıyorlar. Şimdi kısa bir ara burada yukarıya doğru giden bir merdiven var. Ama burası yıkıldığı için büyük ihtimal, bakın arkadaşlar, büyük ihtimal şuradan giriş vardı. Şu şekilde şuradan giriş vardı ve buradan yukarıya doğru devam eden bir tünel yapılmış. Buradan üst kata gidiyor tünel. Yani üst kata giden bir geçit var. Ama burası yıkıldığı için şu anda herhangi bir bağlantı olmuyor yukarıya. Neyse, lafımıza devam edelim. Buraya Frigler geliyor arkadaşlar. Buraya geldiklerinde kendilerine bir yaşam alanı yapmak istiyorlar. Dışarıya kayadan, taştan ev yapmaktansa buradaki kayaların oyularak içeriye ev yapılmanın, odalar yapılmanın daha kolay olduğunu anlıyorlar. Ve bu sebepten kendilerine dışarıya yapmaktansa dağlara oyup kendilerine ev yapmayı daha uygun buluyorlar.
Kayanın
Yani dağın üstünden aşağı doğru düşen kayalar var, kaya parçaları.
ve bu kayalar çok yumuşak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere hani elimle bile rahat bir şekilde bu kayaları birbirinden ayırabiliyorum ve
Aslında hafif bir kayadır. Şöyle göstereyim. Yani büyük bir kayayı elimle rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorum. Ayağımla rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorum. Ve yine etrafındaki yerleri, yani kendi parçalarını
kırabiliyorum. Ben şöyle göstereyim size. Ya da şöyle örnek verelim.
çok kolay bir şekilde burada kayalar kırılıyor. Bu sebepten işte insanlar dışarıya ev yapmaktansa bu kayaların içine oyarak kendilerine içeriye yaşam alanları yapıyorlar. Ve bu evlerin ilk kaynağı Frigler zamanından yapılıyor arkadaşlar. Yani nereden baksanız 4000 yıllık bir yapı var burada. Yani 4000 yıllık bir tarih var burada. Tabii insanlar burayı ahır olarak kullanmışlar. Sonrasında tabii göçmeler yaşanınca burayı terk edip başka alanlara geçmişler. Mesela hemen şu karşıda görüyorsunuz zaten küçükbaş hayvanları. Oradaki hayvanlar otluyorlar. Tabii bu ahır buraya yapılmadan öncesinde buradaki hayvanlar bu alanların içinde bakılıyordu. Buralarda o hayvanların, buralar o hayvanların ahır olarak kullanılıyordu. Hatta videomun bir tanesinde canlı olarak bu şekilde bir yeri canlı olarak ahır kullanılan bir yer var. Onu da bahsetmiştim. Onun da videosunu çekmiştim. Onun da linkini hemen şu araya bir yere bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz bu alanları nasıl ahır kullandıklarını. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, tabi zamanla yağmurun yağmasıyla yukarıdan gelen topraklar aşağıya birikmiş böyle kum taneleri buraya birike birike. Nereden baksanız artık tabanla tavan
Artık birbirine yaklaşmış.
Normalde burada biz dik bir vaziyette çok rahat yürüyebilecekken bu göstermiş olduğum yerde bu şu an mümkün değil arkadaşlar.
Burada çokça böyle kayaya oyulmuş evler var. Buranın en üst katına çıkan bir tünel var. Biz onu arıyoruz. Size kısaca burayı göstermek istedim. Buradaki evleri içini tanıtmak istedim. Kısa bir daire gösterdim. Bir ev gösterdim. O dönem kısaca da bu evlerin yapım aşamasıyla neden buralar yapıldığından bahsettim arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum atmayı ihmal etmeyelim.